Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Akıncı TİHA'dan atılan İHA, iki yüz otuz füzesinin yüz kırk kilometreden hedefi vurması Türkiye için yeni bir dönemin kapısını aralıyor. İHA iki yüz otuz on menzili yüksek. Katı yakıtlı olması sebebiyle B U K, S üç yüz ve Patriot gibi hava savunma sistemlerine karşı etkili olacak. Burada B U K ve S üç yüz çok önemli. Çünkü Türkiye'ye ya da dost ve kardeşlerine hasmane tutum sergileyen çok sayıda ülke bu sistemlere sahip. Türk savunma sanayi son dönemlerde oldukça hareketli bir süreçten geçiyor. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir koordinesinde yürütülen işlerde kritik virajlar bir bir dönülüyor. Milli Muharip Uçak, Hürjet, Yeni Nesil Altay Tankı, Kızılelma gibi platformlarda yaşanan gelişmelere bu kez son derece stratejik bir füze testi eklendi. Akıncı TİHA'dan atılan İHA, iki yüz otuz füzesinin yüz kırk kilometreden hedefi vurması Türkiye için yeni bir dönemin kapısını aralıyor. İHA iki yüz otuz on menzili yüksek. Katı yakıtlı olması sebebiyle B U K, S üç yüz ve Patriot gibi hava savunma sistemlerine karşı etkili olacak. Burada B U K ve S üç yüz çok önemli. Çünkü Türkiye'ye ya da dost ve kardeşlerine hasmane tutum sergileyen çok sayıda ülke bu sistemlere sahip. Madalyonun bir yüzünde düşman hava savunma sistemleri ve diğer yüzünde çok sayıda üretim kabiliyeti olunca haliyle sürecin başka bir boyutu daha ortaya çıkıyor. Türkiye, aslında hem karadan atılan T R G iki yüz otuz hem de hava aracından atılan İHA iki yüz otuz ile düşman savunma unsurlarını satüre edecek, daha net bir ifadeyle çalışamaz hale getirecek bir konsepte kavuşuyor. Benzer bir yaklaşımı İsrail ve İran'ın da denediği biliniyor.